Evet arkadaşlar, keyifli bir cumartesi günden herkese merhabalar. Pazar da olabilir. <laughs> Güzel bir bakış attı. Herkes bakıyor. Vespa gazlıyor. Heyecanlı, aksiyonlu, bol trafikli bir gün olacak aldığım kadarıyla. Maslak'a doğru ufak bir yolculuğa çıkacağız. Herkese tekrardan merhaba. Maslak'a doğru gideceğiz. Çok trafik var. Bakalım neler bizi bekliyor. Motor gördüğünüz gibi. Ee, bu arada Overdose'dan sonraki ilk videomuz X S R'la gördüğünüz gibi gerçekten yani yanıyor. Güzel oldu gerçekten. Şöyle bir baktığımızda gerçekten keyifli oldu. Şimdi X S R'a binip Maslak'a doğru birazcık artık gazlayacağız mı, sohbet mi edeceğiz, ne yapacağız bilmiyorum ama bu vlogları özlemiştik biliyorum. Bayağıdır da çekmiyordum. Şimdi şöyle birinci vitese atıp şuradan şöyle bir şöyle bir çıkış yapalım bakalım. Ortam hareketli. İstanbul bildiğiniz gibi hava güzel, sıcak. Sanki yaz geliyor gibi. X S R'ın kırk bin bakımından ve overdose'dan sonraki ilk sürüş videosu yanılmıyorsam. Dişli seti değişti, zincir değişti, akü değişti. Ayrıca detaylı bir bakım yapıldı. İzlemediyseniz şu yukarıdan videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan en sola atıp kendimi trafiksiz bir şekilde en soldan götürmek istiyorum gideceğim yere. Derken şuradan bir boşluk gördüm. Şansımı deneyeceğim. Eğer biri bizi iki arabanın arasına sıkıştırmazsa bu yolculuk keyifli bir şekilde devam edecek gibi duruyor. Tabii ki riskler mevcut gördüğünüz gibi. Motosikletten korkanlar varsa gayet haklı. Yani Allah diyorum, başka bir şey diyemiyorum. Şuradan ama bir bak, burası tehlikeli. Evet, yolumuzu verdik. Yol vermekle hata mı yaptık, doğru bir karar mı verdik? Onu zamanla göreceğiz arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz kanala. Kahvaltı yapmadım, açım. Bakalım hayırlısı. Elbet rızkımızı verir Allah. <laughs> Şimdi yolculuğumuza, sohbetimize devam edelim. Abi seninle yol bitmez. Senin eşin var. Sen bana bir yol ver abi, biz geçelim. Şu aynamızı şöyle düzeltelim. Bak ben sana yol verdim abi. Sen de bana yol ver, ödeşelim. Karşılıklı destekleşme. Ben senin orada hızını kesmedim. Sen de şimdi bana bir yol ver ki ben kırkla gitmeyeyim. Of! Of! Oy! Allah! <laughs> Oy! <laughs> Korkunçtu. Bir tane daha! <laughs> Abi sıkıntı ya. Kayma şeridin soluna. Şakası yok bu işin.
Yani cumartesi günü saatin birinde ikisinde bu trafik ne alaka ben anlamıyorum. Ama tabii ki belediyenin saçma sapan çalışmaları yüzünden, ondan da eminim. Çok mantıksız yerlere çok mantıksız çalışmalar yapıyorlar ve bunlar senelerdir devam ediyor arkadaşlar. Yemin ederim ben liseye giderken çalışma hala devam ediyor. Üstünden on yıl geçmiş. Bit, bitmiyor bir şekilde. Sizde keyifler nasıl, hayat nasıl gidiyor? Yazın bakalım yorumlara. Her şey yolunda mı? Evet abi. Temkinlisin, çok güzel. Biraz daha. Aslında abi en doğrusunu yapıyor. Temkinli falan ama. Of of of. Of. Of of. Mesela arkadaşlar biraz temkinliyseniz böyle yerlerde sağ kayıp arkanızdaki motorcuya yol vermeniz bir tık daha iyi olur. Hem de siz stres olursunuz. Hem ne o stres olur, hem ne arkanızdaki stres olur. Herkes mutlu mesut ayrılır. Ama hem yeniysen hem de böyle birazcık yavaş gidiyorsan mesela kırkla falan, bir sağ boşluğa girip şöyle araya yol vermek en iyisi. Dur bakalım. Mesela bak şöyle yapacağı şu. Şuraya gelecek. Bekleyecek. Devam edecek. Yapamıyor demek ki. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Siz de bir sürüş yapmak istedim. Ben daha farklı bir sürüş hayal etmişim. Trafik biraz daha açık olur. Yandex'e bakmadım. Trafik biraz daha açık olur. Biraz böyle rüzgarın tadına vara vara sürüş yaparız dedim. Ama gördüğünüz gibi böyle bir vlog. Ya abicim gir artık sağa ya. Allah Allah. Abi ya beni takmıyor ya da bilerek yapıyor ya da duymuyor heyecanda. Bunu yayınlayacağım, merak ediyorum tepkilerinizi. Kim haklı sizce? Yani düşüncelerinizi merak ediyorum abi. Gerçekten kim haklı diye sormak <laughs> istiyorum. Kendimi belki ateşe atıyorum ama kim haklı ya? Yani ben seksenle gidiyorum, iki katı hız. Ya şimdi ben motor sürüyorsam abi etrafa birazcık daha hızlı ulaşabilmek için, tamam mı yani? Eğer kırkla gideceksem arabaya binerim. Zaten trafik otuz kırkla gidiyor. O yüzden bence yaptığı yanlış ki yolda verebileceği bir sürü pozisyon vardı. Ben şuradan bir yerden sağdan kaçacağım. Sinyal verdim. Nasıl kaçacağım sağdan? Kendime uygun gördüğüm bir yerde başlayacağım sağa girmeye. Burayı uygun gördüm. Viraja giriyoruz. <laughs> Viraja girdik. O nedir, ne oluyor öyle? Bir selam çaktık. Şöyle üçe çektik. Allah, virajda götü hoşuna attı. Bunu beklemiyordum. Bu kadar ani bir hızlanma. Abi. Bak bu motor var ya, bu motor. Sakın sağa girme. Eyvallah.
Çat put bir şeyler geliyor alttan ama umarım egzozdandır. <laughs> Sizle olmak güzeldi, keyifliydi. Bence bir köprüyü de geçeriz diye düşünüyorum. Çünkü neden olmasın? İtalya videolarını izlemiyorsunuz, çok keyifli bakın. Vespa'yla dolaştık. Motosiklet dolu bir gün oldu. İzlememek mantıksız olur. Onu da yukarıya bırakıyorum şu anda. O videoyu bence izleyin, keyifliydi. Şuradan şimdi sağdan kaçalım. Oo, ağaçlar, çiçekler. Bariyerin ortasından çıkan ağacı geçtikten sonra <laughs> bir köprü altımız var. Ya bu kadar trafikte gerçekten sürmeyi hayal etmemiştim, tekrar söyleyeyim. Biraz daha safe olur, basar gideriz demiştim ama hadi abi, hadi abi, burada vakit oynayalım mı? Hadi abi, hadi abi. Allah Allah, Allah Allah. Kardeşim geçmiş olsun. Oo, geçmiş olsun. Polis abi arabaya binmiş, filmi eliyle çekmeye başlamış. Geçer miyiz? Şunu teşekkür edeceğim. Sırf teşekkür etmek için boşa attım. Ya abi hemen teker, hemen teker. Oy oy. Ben bir geçeyim şuradan, aradan nereden? Bir de sen de izin ver bana. on dakikalık keyifli, işten doğal, güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum. Bence keyif aldık. Özleşmiştik, onu giderdik. Güzel oldu. Vay be, köprüde bile trafik var. Bak evden çıktım, gördüğünüz trafiği, hala trafik var. Ne demek oluyor? Bizim evden buraya kadar trafik var. Mantık basit. Epey rüzgar var. İki seçeneğim var. Ya gazlayacağım ya manzarayı izleyeceğim. Ee, ikisi de riskli seçenekler. <laughs> Ulan, ama denizin rengi güzel. Keyifli gerçekten. Biraz şöyle bakalım, deniz havası alalım ya. Aynen. Şöyle sakin sakin gidelim. Güzelim İstanbul be. iki bin yirmi üçte İstanbul gördüğünüz gibi e, hala birazcık yeşilliğimiz kalmış. Sol taraf komple bitmiş ama sağda biraz yeşillik var. Sağlarda. Bakalım bir on sene sonra nasıl olacak buralar.
Bak bir arabanın, bak bir araba yüzünden trafik böyle, gördünüz mü? Trafik açılıyor yemin ederim. Bir araba. Abi yemin ederim bir araba yüzünden trafik açılıyor ya. Bak yeminler olsun ya. Bak trafik hiçbir şey yok ya. İnanılmaz ya. Elbet bir gün. <laughs> Bir bak bu bu çok güzel oldu gerçekten. Hep merak ediyoruz ya trafik niye oluyor? Al abi bundan oluyor. Bir tane amca yüzünden. Ah. Bak senin gerçekten yani var ya. <laughs> Ulan araba üstüme çıkıyordu. Çok fena kör noktasındaydım. Yaptığı yanlış da ben de sağa girecektim. Acaba hangi şeritteydim unuttum. Geç. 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 <laughs> Adamın özür dilerim de. Hadi biraz daha, biraz daha, biraz daha. Allah! Eyvallah dede. Eyvallah reis, selam aldın. Beni mutlu etti. Eyvallah. Selam iki oldu. Aslında gördüğünüz gibi insanlar, hani bir konu var ya motorculara saygısız diye. Bence öyle bir şey yok. Bak saçma sapan hareketler de yaptım. Sakin de sürdüm filan. Gazladık da. Abi kimse kornaya basmadı, ne yapıyorsun demedi. Sen birine bulaşmadığın sürece motorla bir şey olmuyor abi bak. En yoğun günde sürüyorum. Benim her günüm böyle gerçekten. Bir şey olmuyor abi yani. üç iki senedir kanal var. Benim başıma bir şey gelmedi ama diğer insanlar sokağa bismillah çıkıyor. <laughs> Arka sokakta bıçaklı kavga başlıyor. Aa, B M C sıfır.
Nasılsın? Nasılsın? Güzel mi? İyi mi reis? İyi gidiyor mu? Uzuyor mu? Kapışalım mı? Fena değil. Ee, şu ben şu sağdan geçmek istiyorum. Sıkıldım elektrikli bisikletten. Ses çıkmıyor. Evet, ne olmuş şimdi? Bu abi kapı açacak mı? Eyvallah reis. Şöyle minibüse binmeden. Bak izle. Oho! Canıma bu kadar ölecektim be. <laughs> Burada selam bombardımanı çıkar. <laughs> Hadi abi hadi be, Allah Allah. Ter içinde kaldım ya. Terlemem mi? İmkansız ya, yazlık mont ama terledim herhalde biraz sürerken. Keyifli keyifli güzel, birazcık kendime geldi. Aç olmama rağmen iyiyim. Bir de şöyle bir kahve mavi içtik mi kendimize geliriz. A T V'li amca fena gazlıyor. Şu amcanın peşinden gidip olaylara dahil olmak istiyorum. Çünkü hızlı ve öfkeli gerçekten. Evet, biraz izliyoruz. Kornalar eşliğinde gayet keyifli. Of of. Amca çok fena. Ya. Lan durmuyor motor. Aslında duruyordu da ben şuradan en sola geçebilir miyim? İzlediği için herkese teşekkür ederim. Abi. Okey, okey, geç, geç, geç. Ama geç. Sözünde dur. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Bir sonraki videolarda, güzel, keyifli videolarda görüşürüz. Ben de şimdi artık biraz daha cebelleşip sonra varacağım yere, gideceğim yere varmış olurum. Böyle büyük arabaların arkasında motorla girmeyelim. Ne olur ne olmaz bilemeyiz ne olacağını. Onun için aramızda bir araba mesafe bırakalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.